Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu an neredeyiz? Ee, Bülent kardeşim ve Hüseyin Kambu kardeşimin ortak kuş uçurduğu bahçedeyiz. Uçum alanındayız. Ee, burayı da ayrı bir video olarak paylaşacağız. Ee, şimdi bunu da bir çekeceğiz. Şimdi burada kardeşlerimin uçum kuşları var. Buradaki soylar oradaki soylarla bağlantılı olan ve burada uçurulup izlenmek için buraya getirdikleri, burada göz zevklerini ve buradaki misafirlerini ağırladıkları bahçeleri. Hüseyin kardeşim, öncelikle seni bir tanıyalım. Tanımayan arkadaşlarımıza isim soyisim.
Yaşım kırk üç, Antalya doğumluyum. Ee, yirmi iki senedir, yirmi üç senedir kuş beslerim, aktif, hiç bırakmasın. Kendi çapımızda bir soylarımız var. Bunlarla devam ediyoruz yolumuza. Kendimce iyi olduğunu bilerek besledim kuşlar.
İyiye hizmet etmeye çalışıyor yani.
Yani
Hüseyin de aynı zamanda kupaya kuş uçurdu. Aksilik yaşadı.
taklas.
Ee, aynen ee, kuş boşalmış. Olabilir. Maya dönemine geldi. Büyük ihtimal öyle oldu. İyi de puan almıştı kuşu. Yaklaşık kaç sefer yapmıştı?
otuz sekiz tane atladı, yirmi sekiz yazdırdı.
yirmi sekiz tane yazdırmıştı. Ee, ben geç kaldıydım, hatta sonuna yetiştim.
Maşallah.
Ee, onun dışında burada kendim şahsen dört kere beş kere geldim.
Ben çıkartmadım lan.
Uçanını gördüm, kuşunu izledim. Yani ille kupa almak e, bir kuşçuda kuşçu olmasına vesile sadece. Bunlar sadece işin süsü, dekoru, kupa almak, öyle organizelere, sporlara katılmak güzel bir şey. O işin tacı, süsü. Ama biz gerçek anlamda kuşçu olarak kendi uçurduğumuz kuşları eşimizle dostumuzla seyrediyoruz.
Severek paylaşıyoruz yani.
Ha, severek paylaşıyoruz. Eşimizle dostumuzla, Facebook'ta, orada burada.
Tamam.
Ee, rica ettim, geldim. Ee, sağ olsunlar kümeslerini açtılar. Önce Bülent kardeşimin oraya gittik. Sonra dedi uçum kümesimize.
Aynen.
Oraya da geldik. Bülent kardeşim de burada. Aynı şekilde Bülent kardeşim, seni zaten tanıttık.
Beraberiz yani.
Seni tanıyorlar. Yine de kısaca bir öz şey yap, hemen geçiver.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, abi tekrar hoş geldiniz.
Yine ben.
Eyvallah kardeşim. Tekrardan.
Ayağınıza sağlık. Yine ben.
Eyvallah.
<laughs> Yine ben yine ben.
Şimdi burası da uçum kümesi abi. Biraz önce kendi oturmuş olduğum evin altındaki çekmiş olduğumuz kuşlarımızdan kendimize göre uçurmak istediklerimiz, en azından bir hatamız var mı yok mu?
Evet.
Kuşlardan bir beklentimiz var. Beklentimizi karşılayabiliyor muyuz, karşılayamıyor muyuz? Eksiklerimiz nedir, fazlalıklarımız nedir?
Evet.
Bunları e, kümeslerimizde ayrı ayrı olmak şartıyla bir tane daha kümesimiz var. Birazdan oraya da geçer çekimimizi yaparız.
Aynı bahçenin içinde.
Aynı bahçe.
Şöyle
Hemen karşı taraf. Orayı
İki
arkadaşlar hemen
göster.
tane, iki tane uçum kümesi.
karşıda o da. Onun hedefi ayrı. Buranın hedefi birazcık şey darma duman.
Yani e, dediğim gibi eksiklerimizi, fazlalıklarımızı, hatalarımızı
Anahtarı da
Şu arabanın içinde Adana kutudan çıkmış. Onu bir kutuya koyuyor.
örtbas yapmak için veyahut da tamamlamak için diyeyim, örtbas demeyeyim de eksimiz nedir onu tamamlayalım, fazlalığımız nedir, ne yapmamız gerekiyordur onu tamamlayalım diye şu uçum kümesi yeri ayarladık.
Kutuya koyuyor. Niye gidiyoruz? Çek. <laughs> Arabanın içinde bir arkadaşımız.
Mert!
Posta po, posta getirdiler.
El salla, el salla.
Adana posta değil.
Adana posta kutudaydı. Demin gösterdim. O da birine götüreceğim şimdi, geçe giderken bırakacağım. O da kutudan çıkmış. Camda kuş şey yapmaya çalışıyor. Ona bakıyor. Tek böyle dikkatimiz oraya kaydı.
Yürü, yürüye, yürüyerek eve gidecek o.
Bülent'in gözünden kaçmadı.
Eve gidecek yürüyerek. Bülent gördü sağ olsun. Neyse kuşu çocuk gitti kapatacak.
Durum bu işte arkadaşlar. Yani uçum kümeslerimiz, kuşlarımızı da çekebilirsin.
Aynen.
Oradan
Evet
Çekeyim abi.
aldığımız yavrularımız.
Hüseyin, seni devreye alalım burada.
Hüseyin abi sen bir tanıt bakalım.
Sen geç kuşları bir tanıt kardeşim. Ne uçuruyorsun? Hangisi ne yapıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle kenara geçin.
Hı.
Heh.
Salayım tek tek. Sen de geç.
Abi dur göstereyim istersen bir elinde yakına yanaşamayız belki. Dur şimdi.
Şöyle salacağım tek tek.
Sal abi.
Bunlar gök soyun mu senin?
Bunlar ayrı bir ırk.
Evet.
Bunları iki senedir çalışıyoruz.
Evet.
Başarılı.
Maşallah dişi dişi tam bir oyun kuşu fiziği var.
Dişi çok güzel.
Maşallah kalem gibi böyle. Aha bu fırlama çıktı.
Aha sarıkır herhalde bu.
Evet.
Sarıkır değil mi birader?
O sarı kız süslü.
Evet.
Aynen.
Yeni başlıyor. Şu yine göklerimizin devamları.
Çalıştığınız göklerde.
Çalıştığımız göklerden.
Abi di, dişiler hep aynalı vermiş ha.
Zaten aynalı aynı soy kuşlar belli arkadaşlar. Evet, tek tel aynalı. Genelde hep aynı.
Abi kalktı.
Kalksın bir şey olmaz. Burayı bilen kuşlar onlar.
Yok, ya kaybolmaz, kaybolmaz.
Ha, bu da göklerde.
Bu aynı.
Bu geldiğimde ben bir tane gök izlediydim.
Tek.
Hangisi?
Vallahi. O burada yok, atmaca aldım.
Atmaca verdi bunu.
Atmaca mı verdim? O çok güzel oynuyordu. Şu binayı göster. Şu binayı sıyırıyordu arkadaşlar kuş. Gök bir gök bir dişi.
Bina tamiri kaç metre abi?
Yaklaşık bu bina on beş katlı.
on beş katlı bina.
Her kat üç metreden hesapladığın zaman kırk beş elli metre falan var yani.
üç metre zaman
Hey maşallah.
Kuş da bir buçuk metrelere falan burada çöküyordu.
Bu
yedi takla sekiz takla yürüyordu.
Arada böyle boz da veriyor bunlar.
Bu da göklerin altından gelme.
Göklerin altından daha yeni takla çeviriyor.
Yeni taklayı çevirmiş bir yavru kızması.
Çok tatlı bir yavru.
Tüye de girmiş zaten hayvan.
tüyü döktü zaten şurada düşüyor bir parça.
Tüye de girmiş.
ya Antalya sıcak işte dediğim gibi abi, yani e, diğer denizden uzak
Evet.
Gene göklerin altından düşme değil mi abi boz
Direkt
Evet, bu da
yavru?
göklerin bak bozlar.
ezene büyümüş zaten yavru, görüyorsun, ezik büyümüş.
Ya havada sıcak olunca
Hava sıcak. Hayvanın ağzını göster bak. Sarıkırı göster.
Sarıkır zaten gösterdim abi ağzını.
sallaya, sallaya, kanat sallayıp ağza böyle bir karış çıkaran hayvanlar.
Evet, şu anda hava sıcaklığı otuz beş derece falan ama nem yüksek.
Nem yüzde yüz gibi.
Yapış yapış vücutlarımız.
Abi şu kırmızı göz olan gök ne?
o ayrı. O bir tane ayrı, o bunlarla ayrı yok.
Ayrı bir kan değil mi?
Karıştırdım onu dışarıda attım.
Aynen.
O benekli ayrı, evet.
O bir Sivas kuşu gibi.
O buranın değil. Ha, niye saldınız lan?
Aha. Pasta çıktı arkadaşlar.
O çıksın, o
Pasta çıktı lan.
Pullu dediklerinden değil mi abi pastanın?
Ora, o rahatsızdı, buraya bahçeye, bahçeye getirdim.
o rahatsızdı. Onu getirdik burada.
Yayla havası alsın diye biraz.
Bir de bu, bu kardeşimi çek.
To
Bu kardeşimiz de genç bir kardeşimiz, daha on altı on yedi yaşında.
Çeki.
Bu işi hevesli, yaklaşık on yaşından beri benimle beraber.
Maşallah.
Ee, babası sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir arkadaşımız. İşte bu kuşçuluğun biliyorsun abi bir de çalı çakal kısmı var.
Evet.
Ee, onlardan uzaklaşsın kardeşim, seninle beraber bu işi yapsın diyerekten bana şey yaptı. on yaşında yanıma geldi, hala yanımda.
Daha da kalır.
Kümeste ne isterse alır, kümeste ne isterse getiri gelir. Hatta
Evet arkadaşlar, kuşumuz bir taklayla yerine inmiştir.
Zaten ince tüylü hayvan. Göster, yanına yaklaştır.
İnce tüylü olduğunu belirteyim size.
Sıkıntı yok.
Bir saniye.
Orayı da çek, oranın içini de çek.
Gambuk abi. Şöyle yanaşayım arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, burada iş sırayla geç dönüyor. Mesela şimdi Gambuk abimin kuşu indi. Abi senin kuşun indi, şimdi Mert arkadaşımız uçuracak değil mi kuşlarını?
Ya yavru uçuruyor şimdi. Ben bir tane yine tüyde bir dişi atacağım eke.
Yavrularını havaya salıyor arkadaşlar. Aynen.
Şuradan bakabilirsiniz. Bir tane eke atayım.
Abi kümesin için çekebilir miyim?
Çek, çekeceğim.
Sakıncası yoksa. O şey olan kuşu al da istersen, yeni getirdim.
Tamam. Ha, yeni getirmiş bir şey olmaz ya. Bu da şimdi uçuracağım olacak. Kuş dişi tüyde.
Evet, tüyde, hepsi tüyde ya.
Hmm.
Abi bizde de tüyde yani. Yavrular, yeni çıkan yavrularımız bir tek tüyde değil.
Beyaz dört gündür uçmadı, gerilemiş ya.
Evet. Şöyle arkadaşlar, Mert arkadaşımız da orada kovalıyor.
İşlerimizden dolayı atmadık.
Perçemli de güzel ha maşallah.
O da başladı, ikisi de tüyde.
İkisi de yoğun tüyde. Sal abi.
Kaldırıyor.
Kaldır abi, çekiyorum ben. Bismillah. iki üç maşallah üç taklayla kuşumuz kalkmıştır arkadaşlar.
Ama bir şey yapacağını zannetmiyorum çünkü felaket tüydü hayvan.
Evet abi belli. Evet, Mert arkadaşımızın
Boz yavru başlıyor herhalde.
boz yavru veriyor arkaya. Yükleniyor artık. Aa, pas. Mert paslı kuş da mı uçuruyor abi?
Farklı derken
Paslı.
paslı değil onlar, hep bozkirli. Paslı yok onların içinde.
Bir tane şurada paslı kuş gibi var bir tane.
Yok paslı yok, paslı yok.
Hmm.
Bozkirli kaplamalar var. Bozkirli bak e, çeviriyor hatta.
Ha. Anladım abi. Şöyle arkadaşlar.
Yok boz, boz çeviriyormuş ya. Boz başlayacak.
Ha.
Göklerden çıkan boz yavru var ya.
Aha geliyor seninki. Boş inmez. Aferin sana. O kadar kuşun içine sıyrıldı geldi bak abi, görüyor musun?
Çok ince tüyde.
Canı yanıyor hayvan. İnmeye gelecek abi bu gambuk abi. Kenarıya geçelim de şöyle. Aferin.
Şunu
Aferin sana. Vur. Vur.
şu vaziyette bile hani kuşçu olan adam anlar yani. Daha şey mi?
Aynen abim. Sen kendin de biliyorsun zaten işi.
Şunlar da yeni yeni uçurdum yavrular. Çıkarlar şimdi bak.
Abi yeni getirdiğin kuş var.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Makas değil herhalde o.
Ha bir şey olmaz. Korkma.
Abi.
Gider bunlar.
Abim ne bileyim ben.
Bunlar iki kardeş bak.
Aynalı mı o?
Aynalar.
Maşallah.
Bak tabancayla vururum seni Hüseyin abi. <laughs>
Boş arsada uçuruyoruz bak gördün mü her türlü.
Her türlü imkanımı sağlıyoruz burada.
Ya bu, bu mevsimde bu kadar oluyor.
Aynen. Maksat yavrular nefesi açılsın. <laughs> Abi yan tarafta mezarcı var. Çağıralım mı? Kambuk abi oranın kuşu buraya yemiyor, buranın kuşu da oraya yemez değil mi?
Hayır hayır kesinlikle kesinlikle.
Yer hakimiyetleri güzel yani kuşlarının.
Hayır hayır şimdi çek görebilirsin.
Aynen. Şu ikisi bizim diye biliyorum ben şu an.
Abi ikisi bizim ikisi oranın. Hatta Bozdumanlı yavru üç gündür uçuyor bak içlerindeki var ya.
Geri... Hı hı.
Üç gündür uçuyor. Abisinin atmaca aldı onu evden getirdim.
Evet. Özel serilerden yani.
Hüseyin Seyirci'nin serisinden. Samimi söyleyeyim Hüseyin Sığırcı. Bak boz da orada. Şu boz var ya bak düz olan.
Evet.
Hüseyin Sığırcı. Aynı kanal.
Abi özel, biz kırdığımız için farklı oluyor bizimkiler.
Ben de kırık kırık o. Bozlardan kırık.
Biz kerküklerle kırdık. Yani.
Havada sana anımsatmıyorum boz yavru. Boz duman yavru bak.
Yani.
Bak arkadaki bak.
<laughs> Yo, başlama şeyler aynı zaten abi hepsi. Birlikte başlıyor ve kuyruk işleri beyaz. Bizimkiler gibi aynı. Evet yeni bir kuş daha saldık Ambuk abim yere. Evet geldi boz yavrumuz. Evet arkadaş.
Üç gündür uçuyor bak karşı kümese kesinlikle karışmıyor.
Evet. Evet ikisi.
Şu perçemnin kardeşini atmaca aldı. Akkuyruk boz dumanın kardeşini atmaca aldı.
Ah.
Bak hayvanlar hep tüyü de görüyorsun kanat kuyruğu.
Kuyruk tüyleri bile yok abi zaten bak.
Yani bunlar Ekim'e kalan yavru artık. Ekim'de başlayacaklar.
Evet.
Normalde sert dediler biz bıraktırıyoruz. Bak.
Orada uçuyor hala. Arkadaşımızın kuşlar. Açık kalsa bir şey olmaz değil mi? Geçelim mi?
Hayır hayır burada açık kalıyor zaten bunlar.
Ha.
Dur yemlerini atacağım bak.
Yemleri. Oo, sis sistematik kümes. Üstünü böyle kullanıyorsunuz.
Yani. Sadece bu akşamları yemler.
Aynen. Abi şu ortadaki tuz taşı değil mi?
Gidiyor. Kaya tuzu. Üstüne su da döküyorum.
Kaya tuzu. Hı hı.
Bak gelsin kuşlar yiyecek şey.
Hüseyin abi bu ineklerin yalama taşları yok mu? Onlardan koyuyor. Kırmızı olan bu.
Ya herkes koyuyor ama bu daha marka.
Ha tamam abi. Dur aklına gireyim de biz de şundan koyalım.
Yani şu anda elimizde malzeme bu hayvanlar tüyü de beyaz iyi başladı ama uçmadı.
Aynen. Şanssız.
İki buçuk üç ay sonra
Gene geliriz abi, ayıp ediyorsun.
aynı kuşlardan bizzat seyredeceğiz.
Aha.
Gitmez gitmez.
Gidiyor Gambuk abi.
Gitmez.
Geliyor. Ver pırıltıyı. Arkadaşlar yeni getirdiği bir hayvan bu da.
Sahibine gitsin ya.
Aynen. Kuş sahibine yakışır dedik ve evet. Arkadaşımızın, Mert arkadaşımızın kuşları hala uçuyor.
Selamlar ki biz yeni taşındık be.
Bizim olmayan kuş bizim değildir.
Evet abi.
Defterli kağıtlar.
Hüseyin abim, ne diyeceksin kuşlar hakkında?
Hangisi?
Şuraya düşen bir tane boz vardı. Boz duman vardı. Kanat sallayışına baktın mı hiç?
Abi vallahi görmedim ya. Bülent'le konuştum.
Görseydin çünkü bizim kuşlardandı.
Allah Allah.
Ne oldu?
Orada? Ha.
Abim oradan getirmiş.
Vallahi görmedim. Birader var ya, git oraya de ki selamünaleyküm, biz yeni taşındık, yan komşuyuz de.
Tam, tam şurada arkadaşlar kuşumuz.
Balkonumuzdan bir kuş alabilir miyiz de.
Ummi.
Bak neymiş? Haydan gelen.
Uya gider. Bizim olmayan bizim değildir.
Aa işte bu. Ünlü bir Çin atasözü. Boş ver gitsin, elleme.
Gelirse bizimdir. Sahibi de çıkmazsa yerini arasın bulsun.
Aynen öyle. Arasın bulsun.
Evet.
Karadumanlı eke oyun yoktu. Yerde başlamaya başlamış. Ankara'dan gelen kuş.
İddialı gelenler. Bu sarı kır kimin kuşu abi?
Mert bayağı hızlanmış bu.
Aha.
Mert şimdi Carrefour'sa hızlandı.
Mert ili, ileriyi gören bir arkadaşımız, genç kardeşimiz.
Allah.
Uzağı görüyor, ileriyi görüyor.
Ben bunu canlı yayında Instagram'da bir takip et de bakarsın. Ting Mert Tanaç canlı yayın. Ting Mert Tanaç canlı yayın.
Mert bu kuş güzel olacak dumanlı.
Bunda şey var, antika hastalığı var bunda.
Öyle mi?
Babasında elli altmış tane araba vardı. Rentekar işi yapıyorlar.
Bak görüyor musun? Bak hiç oraya inmiyor bak kuşlar.
Şu Opel'lere Mopel'lere mecbur kalmak etmez.
Evet.
Altında ya bir yüz otuz bir var Şahin. yüz otuz bir. Full orijinal. Boyası dahi orijinal. Fabrika boyası.
Allah Allah.
Denizli'de bir dayısı hediye etti. Geçen gitmiş altı bin lira vermiş. Bir tane Ford Transit almış. Şey, Ford Taunus almış.
Tamam.
G L X mi? He?
Onu toplamaya çalışıyor şimdi.
Onlar güzel olur.
Hüseyin.
Bak.
Ford'ların bir de şeyleri var, makaslı olanları var.
Boz yavru.
Makaslı.
Vur lan.
He?
Boz
Vurma abi.
Dört kapı, hayır, makaslı dört kapı.
yavru başlar yakında. Ya eskidir o.
Eski.
İkiye düşürse başlatır abi.
yetmiş yedilerde falan.
Heh.
İkiye üçe düşürse
Bu boz yavru da,
Ondan vurursan on numara.
Heh.
boz yavru da benim oradaki bozlar vardı ya.
Evdeki o.
Evdeki aşağıdaki dişileri gösterdim ya.
Bu kuyruğu çatal olanlardan.
Heh, e, o bozların yavrusu bu yeni başlayacak olan yavru işte.
Anladım abi.
O baş kaldırmaya başladı. Ufak ufak yerlerini
Nerede?
Bak ayrı bir güzellik var.
koyacak bakalım yani.
Kuşlar birbirine karışmıyor burada. Yakın olmasa da.
Zaten karışırsa zaten ben söylerdim onu.
Kesinlikle karışmıyor.
Demin bağırıyorum ya buradan parlak verme kuşumuza diye.
İnmez. Mert ilk zamanlar korkuyordu ya benim kuş oraya iner. İnmez. İyi seyis olunca inmez.
Aynen.
Aynen öyle.
Bir de kuşun içinde olacak.
Çıkan uçuyor maşallah.
Hayatta hiç sevmediğim kuş modeli.
Balkon style.
Şurada arkadaşlar.
Balkon, başka bina, başka tam, başka hedef.
Abi peşinden şu balkon değil.
Birader kuş ama cama konuyordu bak. Cama konamadığı için öyle oldu. Cam, cam.
Ha, cama konsa sıkıntı yoktu.
Tebrik ediyorum.
Hayır, kamuflaj olacaktı. Cama konacaktı. Akıl etti ama bak camı hatalı yapmışlar.
He.
Kuşun suçu yok, balkona düşmek zorunda kaldı. Cama sıkıntılı yapmış bina sahibi.
Yani kuşta hata yok yani şu an.
Yok, şiddetle binayı yapan müteahhiti kınıyorum. Kuşta hiç sıkıntı yok.
Önüne çıktı. Bina önüne çıktı.
Yani bina konur oraya ya.
Camı yeni silmişler.
<laughs>
Ben diyorum zaten bu bina sahiplerine cama bir levha yapıştırın çarpma marpma ihtimaline karşı.
Ta tabi dikkat cam var.
Ama yap, yapmıyorlar abi.
Çarpı koy, ruj sür, bir şey yap.
Evet, bir şeyler yap yani.
Camcıların da hatası var.
Binayı yapan müteahhitin hatası yani.
Doğru diyorsun abi.
Koca kuş nasıl görmedi o bina orada çarptı anlayamadım yani.
Kaç katlı da binaymış ya.
Arkadaşlar hala uçuyor Mert arkadaşımızın kuşları.
Bu, bu Temmuz'un on dördü.
Yavrular.
Evet.
Temmuz'un on dördü e, kalabalık uçuruyoruz erken başlamasın diye.
Bayrakları da çek nasıl? Orada kim oturuyor ya bayraklar asmış?
Mert'in söz sözcüsü oturuyor orada.
Temmuz'un on dördü saat sekizi on geçiyor.
Evet.
sekiz buçuğa kadar uçuyor zaten abi yazın.
Ya birazdan projektörler yanar.
Hayır.
Biz gece de kuş uçuruyoruz burada.
Şimdi dışarıda dışarı. Komutan Lozart bir cisim yaklaşıyor.
Şöyle arkadaşlar.
Tahta. Ne? Tahta mı? <laughs>
Ben şu yerdeki kuşları göstereyim az da.
Sal sal kapıyı sal istersen.
Göster hadi. Ha. Kapıyı açıver abi. Vallahi biz de ne yapalım?
Açık değil mi? Açık.
Arkadaşlar aşağıda kuş geçecek.
Heh. Şöyle arkadaşlar yerdeki gök kanalları, aynalılar dişi. Genellikle dişi aynalı vermişler. Geliyor arkadaşlar şöyle bağrı paslı pullu dediklerimiz seriden. Şampanyalar, deve tüyler, edene kalan yavru. Geliyor yavrularımız, evet. Efendim? Ne geliyor? Şöyle bir tane de paslı kuş kovalamışlar. Bu kuşun sonunu az buçuk tahmin ettim ben yani şu an. Gel.
Nereden aldı?
on.
Kapanış konuşması yapalım.
Mert arkadaşımız mı yapacak?
İnen kuşları çek.
Ne?
Mert'in kuşlarını.
Kapanış. Evet. Bir yem ver istersen aynen. Evet arkadaşlar.
Buğday mı veriyorsun böyle? Temiz buğdayın da maşallah. İri buğday, beyaz.
Buğdayı köyden getirdim. Burdur'dan.
Ha, Burdur'dan, köyden getiriyorsunuz.
Nasıl?
Buğday beleş yani.
Orada karala bir erkek var.
Aynen öyle.
Onu bir çek yakından karala.
Tamam abim.
Gemliğin orada bak. Üçüncü erkek.
Gördüm ortadaki. Yakala dersen yerde yakalayıvereyim şurada. Evet arkadaşlar şöyle. Maşallah maşallah. Lan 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 lan.
Şimdi ben bir yaparım.
Hangi dişi mi? Aynalı olan mı?
Ha, o biraz rahatsız.
Bakalım ona bir.
Ona Hüseyin. Doktor Hüseyin Bey kuşa bakacak gene.
Hipokrat yemin ediyordum. Direkten döndüm yemin olsun. Tam edecektim.
<laughs>
Anlaşmaları imzaladık. Kürsüde mikrofon çalıştı.
Evet arkadaşlar. Kuşların böyle yayılma alanı var. Alan çok güzel yani, size şöyle göstereyim. Kuş her yerden atlayabilir buraya. Şöyle Mert arkadaşımızın. Hop vur. Hadi. Sarı kır var burada bir tane. Maşallah maşallah. Hüseyin abi, kuşun ne hastalığı var?
Kulak kaldı. Abicim bu kuş anüsünü açamamış.
Biz bitti bunu on beş dakika.
Ver bana.
Yumurta var, zorluyor, açamamış.
Yumurta felci gibi mi olacak?
Kanalda değil yumurta. Güzel kardeşim ne yapacak?
Heh.
Zeytinyağını biliyorsunuz. Eski sistem kulak çöpüyle zeytinyağını. Bak şu tüyleri alıyorsun abicim. Tamam mı?
Alıver abi sen şimdi.
Yok. O yapacağını da alsın. Hayvanın canını yakmayalım. Burayı zeytinyağıyla böyle oynaya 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 zaten o açacak. Yarım saat, bir saat sonra da tıp yumurtayı salacak. Tamam mı?
Anladın mı Mert?
Bunu sıkma. Eline de fazla alma bu kuşu.
Abi ben gitmiyorum. Kendim söyleyeyim abi.
Salın mı gitmedi abi?
Böyle şey de. Yumurta böyleydi zaten, yumurtladı.
Oğlum Hüseyin abi göndermeyeceksin ya.
Burada yatmadı, yerini değiştirdik.
Hüseyin abi göndermiş. Gönderi yapacağız abi de.
Şimdi altı da zayıf, yumurta da var.
Nargile, nargile yapacak Hüseyin abi de.
Toparlayamıyor kuş kendine.
İşte topla o
Ona
Bunları yap gel
yumurtayı.
kalsiyumla kalsiyum verdi.
hemen iki dakikada. Hazır şey var yani.
Kalsiyum eksikliği var. Ha işte ur da olabilir ama yumurta.
Yok yok, yok daha
Mert
Yumurta.
önce, daha önce böyle.
Yumurta. Onu sıkmadan ona operasyon yap.
Buna biraz vücudu direncini arttırmak lazım.
Hüseyin abi.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hüseyin kardeşim ve Gambuk kardeşim ve diğer kardeşlerim, Mert kardeşlerimin kümesindeydik.
Mert.
Uçum kümesindeydik. Güzel şeyler paylaştık. Sağ olsunlar.
Bunu nasıl getireceğiz biliyor musun?
Ee, like atmayı unutmayalım.
Neyle getireceğiz?
Destek olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Getirecek şeyle.
Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Saygılar.